Ulusal düzeyde Denizli'mizde 2025 yılında neler yapacağız? Yeni nesil çalıştayları, ticari etik çalıştayı yapacağız. Bu ülke ve Denizli açısından önemli. Yine yurt içi ve yurt dışındaki fuarların sektör çeşitliliğini ekibimize talimat verdim. Artıracağız. Şehrimizdeki fuarları geliştirip bölgesel ve ulusal düzeyde katılım sağlamayı öngörüyoruz. Yine ilin gelişimine uygun yeni yatırım alanları belirlenmesi için arayış toplantıları planlıyoruz. Bölgesel ve ulusal düzeyde odalarla koordinasyon ve sektörler arası işbirlikleri sağlayacağız. Turizmde günübirlik konaklama süresini daha da artırabilecek projeler üzerinde paydaşlarımızla bir araya geleceğiz. Diyeceğiz ki arkadaş, biz burada ticaret odası olarak ne yapabiliriz? Ne istiyorsunuz? Kime gidelim? Dünyadan kimi getirelim? Termal Turizm ve Sağlık Vadisi projesini düzenleyeceğiz. Denizli'de Turizm ve Kültür Rotası Geliştirme Projesi planlayacağız. Denizli Teknoloji ve Yazılım Geliştirme Atölyesi projesini hayata geçireceğiz. Şehrimizde sektörlerimizin kümelenmesini kolaylaştıracak projelerimiz olacak. Yeşil Sanayi ve Sürdürülebilir Üretim Merkezi projesini gerçekleştireceğiz. Denizli Akıllı Tarım ve Sürdürülebilir Gıda Projesi, bu ilk kez. Bunu da yine Turizm'de Turizm İl Müdürlüğü, Turizm Bakanlığı, Tarım'da Tarım İl Müdürlüğü, Tarım Bakanlığı'nı devreye koyarak. Yeni karma ve ihtisas sanayi sitelerini kurmak için çaba ve gayretimizi, duruşumuzu güçlü şekilde yine devam ettireceğiz. Yılda bir kez meslek gruplarımızla ortak akıl toplantısı yapacağız. Denizli indirim programımızın kapsamını genişletiyoruz. Avrupa Birliği ve diğer kamu kaynaklarını şehrimize kazandırmak için çalışmalarımızı ve işbirliklerimizi artıracağız. Kamu kurumlarımız ve sivil toplum kuruluşlarıyla ortak çalışmalar yürüteceğiz. Şehrimiz yılın ilk ayında ihracatta iller arasında şükürler olsun 8. sıraya gelmiştir. Aylık yaklaşık 385 milyon dolarlık ihracat yaptık. Geçen yılın aynı ayına göre Denizli'de %15-16 ihracatta artışımız var. Son 12 aylık ihracat tutarımız ise 4,5 milyar dolar seviyesine yaklaştı. Çek pozisyonumuza bakıyoruz, senetlere bakıyoruz. Burada da Kasım Ayı itibariyle %120, %91, %94 hep böyle müthiş derecede iyileşmeler var. Tüketilen elektrik miktarı bir önceki yıla göre %13 artmış. Organize sanayi bölgesinde yılın son ayında bir önceki aya göre kullanılan doğal gaz miktarında %0,63, elektrikte de 1,6 oranında artış gerçekleşmiş. Bir yılda 1013 üye kaydettik. Yabancı firma sayımız 405'e yükseldi.
Arkadaşımızın meclisimizin 29. İki meslek grubundan yeni meclis üyemiz Sayın Süleyman Gedik arkadaşımıza da başarılar diliyoruz.
Kabul edilerek oylanmasına oybirliğiyle karar verildi.